Ve Karipoğlu Efsanesi'nin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Karipoğlu Efsanesi'ne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen şöyle puan durumuna bakalım. Ligde on bir puanla on birinci sıradayız ve önümüzde bir Sivasspor maçı var. Sizlerle beraber bugün birkaç maç atacağız. Sivasspor karşısında yeni ilk on birdeyiz arkadaşlar. Emre hocamız bize güveniyor ve Karipoğlu'nun santra vuruşuyla oyun başladı.
On what is an ideal night for football, you've got to say.
Phillips hemen bize oynadı.
My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Biz de Bassagok'a verdik. Bassagok bizi göremedi.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Uğur Çiftçi girdi araya. Geçen videoda arkadaşlar bir yorum gelmişti.
We talk about coaches and their methods. It's now down to the players.
İşte oyunun sesini açarsan daha güzel olur diye.
Which ones are going to stand out? Who will affect the game?
Ben de oyunun sesini açtım.
And who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
İnşallah beğenirsiniz diyeyim size. Yorumlarınızı dikkate alıyorum.
Angles it back.
Önerileriniz, video fikirleriniz vesaire herhangi bir şey varsa arkadaşlar direkt yorumlarda belirtebilirsiniz.
Oh, really commanding goalkeeping.
Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Bu arada maç arasında ufak bir reklam geçelim.
Really was a fine performance and a magnificent result in the last game against Çaykur Rizespor.
Videoları beğeniyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
How do you anticipate it going this time, Stuart?
Şöyle kanatta Bassagok gördük.
Well, what a performance that was away from home. It doesn't get better than that.
Çeviremedi.
Today will be tougher, though, and I'm expecting a really close contest between two well-drilled teams.
Faul. Ben kullanıyorum, güzel.
I'm going for a draw, as it's difficult to separate them.
Ne yapacağım? Orta açacağım. Vurayım mı lan? Dur bakayım, şöyle bir şut çekmeyi deneyelim. Eğer güzel olmazsa bu namı.
This is how the visitors
Arkadaşlar frikik kullanmayı çok beceremiyorum ben bu oyunda bu arada. Onu da söylemiş olayım. Bir faul daha aldık.
Free kick awarded by the referee.
Niye her yerden bana kullandırıyor bunu? Kitsu, Mujakic, göreceğim beni. Aldım önüme, vurdum. Ali Şaşal çıkardı topu. Uğur Çiftçi'den kornere gitti top. Şunu yapmak istiyorum. Bak geçen videoda yapamadım. Şöyle arkaya kaldırdım. Kitsu vurdu, direkten döndü. Allah kahretmesin. Artiyan görürsen beni. Çok güzel. Ah be. Ah be Suat. Ah be kızım.
Eh be Suat, eh be kızım be.
Buradayım. Phillips çok güzel gördü beni. Vurdum. Ali Şaşal çıkardı. Kaldıramamışız. Açtık ortamızı. Tolga vurdu. Tolga'nın önünde kaldı top. Tolga Ciğerci. Tolga Ciğerci yine gollerine bir gol daha ekledi. Tolga'nın golüyle Ankaragücü Sivasspor karşısında bir sıfır öne geçiyor.
He showed a lot of composure there.
Çarsis, İbrahim. Çarsis aldı topu.
Shielding the ball admirably.
Koita'yı gördü. Aman çocuklar. Koita aradan bıraktı. Çok güzel bıraktı. Kitsu girdi araya.
Here.
Harika. Phillips geriye kadar geldik top istemeye.
Well, they've worked hard and played well to be in front here, but they now need to keep their focus as we approach half-time.
Saponara'ya pasımızı verdik. Saponara da bize verdi. Biz de geri döndük Artiyan'a. Artiyan önüme bıraktı. Çok güzel. Offside'da mıyım? Offside'a düştük. Burak Yılmaz gibi hissediyorum kendimi. Saponara'yı çok güzel gördük. Saponara buradayım.
Ananın.
Ananı sikeyim hayat.
Ben de aldım. Artiyan. Oğlum. Abi yalnız böyle olmaz. Bassagok. Şeyler yapmamız lazım. Atakan'la konuşuyoruz. Diyorum ki Bassagok'u diyorum göndermemiz lazım takımdan. Böyle olmuyor. İkinci yarı Sivasspor'un vuruşuyla başladı. Koita. Atakan girdi araya. Çok güzelsin Atakan ya. Vallahi çok iyisin Atakan. Saponara'yı gördük kanatta. Çok güzel gördü beni. Bassagok'a çıkardım. Bassagok vurdu. Ali Şaşal çıkardı. Kafayla ne oldu orada? Offside'deyim yine. Çok offside'a düştüm. Artiyan indirdi bana doğru. Vurayım mı? AHMETHAN vurdu. Bok gibi bir şut. Emre Hoca bana çok kızıyor ya. Emre Hocam. Selamlar, sevgiler. Kuvvet. Çaktaş ne yapıyorsun Çaktaş? Ertaç topa sahip oldu. Burak Kapacak da geliyor Sivasspor. Kanatta Murat Paluli bindirdi. Palili'nin ortasında Kitsu araya girdi. Aman çocuklar. İbrahim vurdu. Ertaç çıkardı. Albayrak pasında Artiyan araya girdi. Koşuyorum hadi Tolga, çok güzelsin. AHMETHAN Karipoğlu önündeki boşluğu değerlendirdi. İçeride kimse yok. Sapona araya döndü AHMETHAN. Phillips, Artiyan. Artiyan vurdu. Ali Şaşal çıkardı. Tolga çıkardın be. Ulan be Tolga. Ulan Mes. Ulan Mes.
Ulan biz!
AHMETHAN Karipoğlu aldı topu. Phillips'i gördü AHMETHAN. Tolga Ciğerci beni gördü kanatta. Ben de aldım topu. Phillips'e geri verdim tekrardan. Phillips. Phillips ne yapıyorsun oğlum?
Seni hiç alakadar etmez.
Çaresizle Sivasspor. Köşe free kick kullandı. Enje benim üstümden vurdu. Evet. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir yerdeyiz. Orada free kick'le serbest vuruşu karıştırdım diye golü yedim. O kafamı çok karıştırdı. Hemen bir gol atmamız lazım. Hadi Phillips. Buradayım. Çok güzelsin. Hadi Phillips. Phillips ne yapıyorsun Phillips? Phillips ne yapıyorsun? Taraftarlar baskılı. Köşe vuruşu kullanıyor Saponara. Bana doğru gelen top vuramadım. İbrahim Artiyan önümde kaldı. AHMETHAN müthiş bir gol. Muhteşem bir gol attım. Ve galibiyeti getiren golü attım sanırsam. Sevincimizi de yapıyoruz. Çok güzel vurdum yalnız. Gerçekten muhteşem bir gol oldu. Son dakikalarda hadi herkes geri çekilsin. Hadi basma basma basma. Hoca bitir. Hoca bitir hoca. Küvetle geliyor Sivasspor ve taç. Kitsu kullandı tacı. Mujakic.
Şöyle hemen verdim Phillips'e. Phillips de bana verdi. Pedrinho kaçtı aradan. Pedrinho'yu gördük. Şut çekti. Uğur Çiftçi'de kaldı top ve iki bir. Müthiş bir gol attım yalnız. Çok güzel bir gol oldu. Çok içime sinen bir gol oldu. Kendimi tebrik ediyorum. Maçın oyuncusu ödülünü de aldık. Harika bir golle Sivasspor'da üç sıfır yendik ve Trabzon maçı geldi. Trabzonspor'a karşı yine ilk on birdeyiz. Morutan oynayacak bu sefer arkamızda Phillips'in yerine.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Ve Trabzonspor'un santra vuruşuyla oyun başladı.
Perfect playing conditions.
Gökten Gürpüz'ü oynatıyorlar forvet arkasında.
I'm Derek Ray on the commentary gantry. I'm delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Gökten oynarsa iyi gelişir yalnız. Steven Denswil
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
pasında Güneş'i gördü. Güneş araya girdik.
It's Trabzonspor against Ankaragücü.
Boşluk.
Thanks, Derek.
Arif boşluk.
Well, often we talk about the tactics, the individual players.
O kimmiş ya? Önünde bir boşluk.
Will he shoot? The fans hope so. Firing it towards goal.
Orsic vurdu. Ertaç çıkardı.
Oh, good work to deny the opportunity.
Ertaç Özbir. Son zamanların formunda ismi Ertaç.
Line up then for the host.
Phillips. Buradayım.
On paper, it's down as a four five one, but for me, it's more likely to be a split midfield.
Çok güzel gördü beni. Karşımda Benkovic var. Benkovic. Benkovic'ten sıyrıldık.
Three towards the front man and two sitting that little bit deeper as defensive cover.
Ama Denswil'i geçemedik.
Knack of finding space in the box.
Orsic. Arif'i gördü.
And then, of course, he's a brilliant finisher. I'm sure he'll show us that again today.
Gökten. Bizde kaldı top. Çok güzel. Biz de pasımızı verdik Phillips'e.
Morutan.
Morutan. Phillips. Morutan. Sen beni göreceksin de Morutan.
Tolga Ciğerci.
Tolga. Morutan. Gördüğü önümde kalan top Benkovic girdi araya.
Today.
Onuachu'nun önüne bıraktı. Onuachu. Tolga orada.
A chance for them to provide a test in the form of a corner.
Korner mi? Korner.
Well, they won't get too many chances, so they need to make the most of this.
Pepe. Orsic. Oğlum herkes benim üstümden kafa vuruyor ya.
Oh, a really good header, but the
Pepe'yi gördü. Tolga araya girdi.
and he read it well defensively.
Morutan gördü beni. Ben de kanattan gider miyim buradan? Gider miyim? Nereye gidiyorum?
For
Nereye gidiyorsun lan?
Gökten Gürpüz.
and he favours the inside route.
Biz girdik araya. Çok güzel.
Fizzles out thanks to that piece of defending.
Hadi. Morutan. Mert Çetin beni gördü. Aldım topu. Şöyle kanattan giden Phillips'i gördüm ben de. Phillips önünde boşluk var.
Given him too much space.
Da beni göremedi.
Decent looking pass.
Artiyan bana doğru kaldırdı.
Taking care of business defensively here.
Benkovic girdi araya. AHMETHAN vurdu.
Great defending.
İki kişinin de çarpan topta AHMETHAN yerde kaldı. Çok güzel.
Well, but they've lost it now.
Morutan'da kalan top Tolga Ciğerci ile atağa çıkıyor. ANKARAGÜCÜ Artiyan. Abi bu ben kaçarken beni görmezseniz sıkıntı yalnız, ben diyeyim size.
Morutan.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir bir
Bize bir gol lazım şu an.
From the corner.
Yine ön direğe doğru koşumuzu yaptık. Muyakic'e doğru çok güzel bir asistle beraber kendimi Selçuk Şahin gibi hissediyorum. <laughs> Ön direğe yaptığım koşularla.
Well, here it is
Çok güzel aşırttık arkaya doğru ve Mujakic müthiş vurdu topa. ANKARAGÜCÜ Trabzonspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Çok güzel, Mert Çetin girdi araya. Phillips kaldırabilir mi derken ilk yarı bitti. Mujakic'in golüyle ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyor ANKARAGÜCÜ. Ahmethan'ın santra vuruşuyla ikinci yarı devam ediyor. Geçtim içeri. Aç ortanı bana. Çok güzel bir orta. Bok gibi bir şut. O ne ya? Bunları atmamız lazım.
That was a big
Bunları atmamız lazım yalnız. Bunlar kötü pozisyonlar. Pasında Denswil'i gördü. Arif. Çok güzel. Pedrinho'da kaldı top. Morutan. Morutan'a verdik. Pedrinho'nun önünden gidiyoruz derken Morutan gör beni. Artean buradayım. Artean vurdu. Ta çıkardı. Phillips ve köşe, kale vuruşu Trabzonspor'un. Tolga Ciğerci Kitsu'yu gördü. Kitsu sakin ol. Olimpiu Morutan. Pedrinho şöyle kanadı. Arkadaşlar merhaba. Ben kaydı aldığımızı zannediyordum. Fakat size o gösterdiğim Trabzonspor maçından sonra O B S kayıt almamış. Ben de videoyu çekmeyi bitirdim dedim. Edit'e gireyim dedim. Fakat bir baktım ki video on iki dakika. Trabzonspor maçının en son size gösterdiğim yerine kadar kayıt almış. Ben size hemen kısaca anlatayım arkadaşlar. Antalya Spor maçına çıktık. üç bir kaybettik Antalya'ya. Galatasaray maçına çıktık. Onlara da üç bir kaybettik. Galatasaray maçında ben bir sakatlık yaşadım. İşte İstanbulspor'a karşı oynadı takım, iki sıfır kazandılar. An- Kasımpaşa'ya karşı iki sıfır kaybettiler. Ben de tam Başakşehir maçında iyileştim. Şimdi normalde videoyu bitirmiştim ben ama madem öyle bir sıkıntı oldu, Başakşehir maçını da oynayalım. Bundan sonra bir maç daha atalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Başakşehir karşısında da bir sıfır geride olaraktan oyuna giriyoruz Pedrinho'nun yerine. Evet, köşe vuruşu kullanıyor Başakşehir. Morutan aldı topu. Bahadır kalede, Ertaç oynamıyor. Niye acaba? Pas istemeye geriye kadar geldik. Kazım'ı oynadık. Aa, Kazım da oynamıyor. Ulan yirmi yedi gün sakatlık yaşadım. Tüm takım değişmiş. Opaku arkamızda hemen. Şöyle arkaya doğru bir orta. Lima uzaklaştırdı. Artean buradayım. Çok güzel bıraktım Bassagok'a. Bitir. Babacan çıkardı. Volkan Babacan. Güzel bir geri dönüş yapmak istiyorum. Şöyle arkaya doğru uzaklaştırayım dedim de olmadı. Güzel bir geri dönüş yapmak istiyorum arkadaşlar. Hazır video çekerken de sıkıntı yaşadım. Onun da siniri var üstümde. Tolga Ciğerci Artean kaldırdı. İçeri çevirebileceğiz mi? Yetişemedik. Çok güzel bıraktık Morutan'a. Tolga önüme bıraktı. Vurdum ve güzel bir gol. Fakat oyun dondu orada be. <laughs> Ama olsun. Bir bir eşitliği yakalıyoruz. Şöyle hemen sevincimizi de yapalım.
Look at this again. The combination play in the top third was so precise.
Çok güzel vurduk. Fakat Volkan çıkarabilirdi de çıkaramamış. Neyse, sıkıntı yok. Beraberliği yakaladık Ankaragücü'yle. Tolga girdi araya. Harika. Olimpiu Morutan. Sen pas atana kadar Morutan ya. Bassagok. Ali Solmuş'la Bassagok değil. Lan bir travel uzattık da olmadı. Aleksic Arteyan girdi araya tekrar. Ah be. Bates kanada oynadı. Kanatta bir boşluk. Leo Dubois bomboş. Ortasını açtı. Davidson Bahadır çıkardı. Çok güzel. Uzun oynadı bana doğru. Ben indirdim. Ali Sova. Ali Sov. Ali Sov ne? Oğlum beklemiyordum ki öyle bir pas. Deniz Türüç. Miyokic girdi araya. Çok güzel. Hadi gol lazım hadi. Phillips. Çok güzel. Sov. Bıraktı önüme. AHMETHAN Karipoğlu. Ay siktir be. Ulan çok güzel vurdum. Davidson açtı ortayı. Bahadır. Vur lan. Vur Bahadır. Vur vur. Bekleme vur. Ali Sov indirdi. Tasos. Hoca. Bitirdiği yere bak. bir bir berabere kaldık Başakşehir karşısında. Sonradan girdik oyuna. Golümüzü de attık. Kötü oldu bu beraberlik. Ve Beşiktaş maçı var. Bir videoda iki tane büyük maç kaçırdım arkadaşlar. Neyse şu Beşiktaş'ı yenelim de. Beşiktaş deplasmanına gidiyoruz. Forvet'teyiz yine. Arkamızda Tepecik oynayacak. Phillips solda, Morutan sağda. Ve Beşiktaş deplasmanındayız. Abubakar'ın santra vuruşuyla oyun başladı. Gökhan İnler, Chamberlain, Svensson,
Finding their players and starting the game quickly, hitting the opposition forward and regaining possession as well.
Tiyan çok güzel. AHMETHAN gidiyor. Ahmet Han'ın önünde bir boşluk. AHMETHAN vurdu ve bir sıfır öne geçiriyoruz takımımızı. Çok güzel bir gol attık.
Well, you have to
Direkt maçın başında güzel bir golle Beşiktaş karşısında bir sıfır öne geçiyoruz.
completely well.
Abubakar santra vuruşuyla tekrardan başlattı oyunu. Svensson, Chamberlain'in önü boş. Gökhan İnler, Ali El Musrati, Chamberlain kanatta ilerliyor. Abubakar'a verdi. Bahadır çıkardı topu. Çok güzel. Ali El Musrati, Chamberlain girdik araya. Arteyan, Tolga. Hadi Morutan.
In a position from which
Phillips. Bırak önüme.
damage here. But
Ah be Morutan. Morutan girdi araya. Çok güzel. Hadi Tolga. Önüme bıraktı. Ben ondan daha hızlıyım.
enjoying space.
Kanattan girdik içeri yine. Vurduk, Mert çıkardı. Necip uzaklaştırdı topu. Az siktir lan. Benim Necip'i birebir de yakalamam lazım. Necip'i birebir de yakaladım mı giderim ben. Abi çok geri dönüyorsun Kitsu ya. Enes. Musrati'yi çok güzel çalımladık. Abubakar içeride aldı topu.
Crosses on.
Chamberlain kötü bir şut çıkardı. Alper girdi araya. Çok güzel. Hadi Phillips.
Bodies forward and the break looks on.
Phillips bırak önüme. Çok güzelsin lan. Lan harikasın lan. AHMETHAN ve iki sıfır. Çok güzel. Çok güzel. iki sıfır öne geçiyoruz Beşiktaş'a karşı. Ghezzal pasında Chamberlain'i gördü. Mujakic araya girdi. Çok güzel.
Tackle.
Hayır.
Well, the fans really want
Çok güzel. Bahadır çıkardı topu. Ali El Musrati.
on the ball.
Svensson girdik araya. Çok güzel. Önümüzde büyük bir boşluk.
Good wide play.
İçeri doğru devrilir miyim? Devrildim valla. Çıkardım dışarıya. Vur lan. Enes. Yalnız fark ettiniz mi? Kayıtlar gittikten sonra ben çok sinirlendim. Çok iyi oynamaya başladım. iki sıfırlık üstünlükle giriyoruz soyunma odasına. Morutan yanımızda. Morutan'la konuşuyoruz. Diyoruz ki nasıl? Neyse devam. Alex Oxlade-Chamberlain, Gökhan İnler, Rebic, Kitsu girdi araya.
Well, moving the ball forward, they might be in Nothing comes of it.
Harika. Tolga gel buraya. Tek oynadım. Hadi. Offside'deyim.
But mistimed his run.
Offside'deyim. beş dakikada iki defa offside'a düştüm ya. Enes. Offside'a düştüm. Enes. Artean. Of. Çok güzel be. Çok güzel vurdu yemin ederim.
Well, here's another look, and you can see what a
yirmi bir metreden Mert Günok'u gafil avladı Artean. Abubakar kanatta açtı ortayı da. Mert Çetin uzaklaştırdı. Gökhan'ın önünde kaldı top. Pasında Ghezzal'ı gördü Gökhan. Ghezzal vurdu, direkten döndü. Mert Çetin uzaklaştırdı topu. Fakat uzaklaştırdığı yerde kimse yok. Ben kanada gitmişim. Rebic çok güzel. Çok güzel sıkıştırdık orada onları.
And into the last twenty minutes.
Dur sakin. Sakin. Buradan bir şey yapamayacağız. Morutan. Tolga. Tasos. Çok güzel bıraktım Morutan'ın önüne. Bitir. Oğlum bitir lan. Bitireceğin topu bırak. Aa gol. Tam söyleniyordum. Oğlum bu Mert Günok ne yapıyor böyle ya? Ama Morutan da çok zora soktu işi de Mert yedi yani. Güzel. dört sıfır. Artean. Bastırıyorlar. Vursanza. Ananı avradını. Pozisyona bak ya.
Well, as you can see, he has to get rid of that.
Şuraya bak ya.
That's a poor mistake from the keeper.
Ali El Musrati, Raşit, Abubakar pasında Salih Uçan'ı gördü. Salih kanada döndü. Rebic var orada. Açtı ortayı. Artıyan girdi araya. Abi ne yaptı lan öyle? Ve dört bir. Buradan on dört Bolu'ya selam olsun. Ben Bolulu'yum arkadaşlar. Batsız kötü olaylar yaşamış da olsak videomuzu çektik. Maçın oyuncusu ödülünü de aldık arkadaşlar. Karipoğlu iki gol attı. ANKARAGÜCÜ Beşiktaş karşısında kazandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki maçta Kayserispor'a karşı oynayacağız. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it.